Avşamêêrsın be, çorbacı, esabe Koladele, esabe Koladele. Koladayı haberleriz, esabe Koladele, esabe Koladele. Betlehemdä Hristos duudu, esabe Koladele, esabe Koladele. Göktän erä şafkı urdu, esabe Koladele, esabe Koladele. İnsannarda şifa buldu, esabe Koladele, esabe Koladele. Yazılarda tamamnandı, esabe Koladele, esabe Koladele. Ne kadar yıldız var göktä, esabe Koladele, esabe Koladele. O kadar saalık devilä, esabe Koladele, esabe Koladele.
Bobanın hem Oolun hem Ayoz Duhun adına. Büün bütün ortodoks hristianları büük yortuylan Hristozun duuma gününnän kutlêêrım. Kolada hristianların bu dünnedä en parlak hem en önemli yortuların birisidir. Çünkü Hristos Ayoz Duhlan inancının üreendä duuduu kadar, onun bütün ruhsal dünnäsını her bakımdan etkinleştirip, gözelleştirer, zenginleştirer. Onun için ruhumuzun hem bedenimizin rahatlıı hem esenlii için dua ederim Allaha, ki biz bu yılda kalbimizdä duan Hristosa bu inanı hem sevdayı, umudu hem bereketi ruhumuzda taşıyarak, bizdä ihtiyacı olan herkezä mümkün olduu kadar etiştirelim. Amin. Kolada yortumuz kutlu olsun.
Esabe Koladele.